Hoş geldiniz dileklerimizi iletiyoruz.
on beşinci PAGEV Türk Plastik Endüstrisi Kongresi'ne hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
PAGEV üstlendiği misyon paralelinde sektörün gelişimi için dev organizasyonlara imza atıyor.
PAGEV Başkanımız Sayın Yavuz Eroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere sahnemize davet ediyoruz.
Hepinizi PAGEV Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız Sayın Murat Zaman'ın konuşmalarını yapmak üzere
on beşinci Türk Plastik Kongresi'ni tertip eden çok kıymetli PAGEV Başkanımız Yavuz Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyorum. Sizleri şahsım ve bakanlığım adına saygıyla selamlıyorum. Programın başlangıcındaki sinevizyon gösterisi ve şu ana kadarki organizasyon gerçekten çok etkileyici, ee, çok muhteşem olmuş durumda. Bir kez daha başkanımıza bu konuda teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Talking about the future of plastics.